Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet aziz kardeşlerim, yine bir Ramazan ayıyla, mübarek Ramazan ayıyla sizinle beraber inşallah Ramazan fıkhı üzerine inşallah sohbetimiz olacaktır. Ramazan ayı mübarek bir aydır. Öyle bir mübarek ki sahabe-i kiram Rablerine yaptığı dualarında Allahümme bellighna Ramazan diye dua etmektedirler. Rabbimiz bizleri Ramazan ayına ulaştır diye dua ederdiler. Hatta Ramazan'a 6 ay kalınca sahabe-i kiram bu duayı yapmaya başlar idiler. Allahümme bellighna Ramazan. Rabbimiz bizleri Ramazan'a ulaştır diye dua ederdiler. Aziz kardeşlerim, bu yıl özellikle yaşadığımız felaketler, afetler, zelzeleler bizlere bazı dersler verdiler. Bunlardan ibret almamız gerekir. Ramazan da bu anlamıyla bizim için önemli bir fırsattır. Ramazan'dan önce yaptığımız yanlışlıklar, hatalar ve bu afetlerden ibret alma anlamında Ramazan ayı bizim için önemli bir fırsattır. Afetler zamanında insanoğlu Allah'ın rahmetine, Allahu Teala'nın rahmetine insanoğlu muhtaçtır. Ve Allah'ın rahmeti de iyi kullarına yakındır. Bakın Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. İnne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Şüphesiz ki Allahu Teala'nın rahmeti iyilik yapan muhsin kullarına, salihlere, iyilik işleyenlere yakındır. O zaman aziz kardeşlerim, bizler bu Ramazan ayımızı iyilik ayı yapalım, salihlik ayı yapalım, Allah'a kulluk görevimizi yerine getirelim. Evet aziz kardeşlerim, İnşallah bu programımızda da sizinle Ramazan fıkhı üzerine konuşacağız. İlk olarak Ramazan orucuyla ilgili bazı meseleleri fıkhi boyutuyla ele almaya çalışacağız. Ramazan orucu farz kılınmadan önce Peygamber aleyhissalatü vesselam her aydan 3 gün Rabbi için oruç tutar ve yine Aşura günü oruç tutar idiler. Her ayın 13'ü, 14'ü, 15. günleri oruç tutar ve Aşura günü de Peygamber aleyhissalatü vesselam oruç tutar idiler. Fakat hicretin 2. senesinde Şaban ayında Allahu Teala'nın Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç nasıl farz kılındıysa sizlere de oruç farz kılındı. Umulur ki takva sahiplerinden olursunuz. Ayetiyle artık Peygamber aleyhissalatü vesselam Ramazan ayı boyunca oruç tutuyor ve sahabe-i kirama da oruç tutmalarını emrediyor. Ve bu şekilde Ramazan orucu biz Müslümanlara farz kılınıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam yaşadığı müddet içinde 9 Ramazan oruç tutmuşlardır sahabe-i kiramla. Ondan sonra Rabbine irtihal etmişlerdir. Ve bugün biz Müslümanlar her Ramazan ayında Rabbimizin ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyamu, oruç sizlere farz kılındı ayetine binaen ey iman edenler çağrısına lebbeyke ya Rabbi diyerekten Allah'a yöneliyor. Rabbimiz için oruç tutuyoruz. Ramazan ayı orucu ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a has olan bir oruçtur. Bizden önceki ümmetlere de oruç farz kılındı. Fakat Ramazan ayındaki oruç biz ümmeti Muhammed'e has, özel olarak Allah tarafından verilen bir ikramdır. O zaman müminler Allah tarafından kendilerine yapılan bu ikramı kabul etmeleri, bu hususiyeti, bu özelliği kabul edip Rableri için oruç tutmaları gerekir. Rabbim bizleri Ramazan'ı en iyi bir şekilde ihya eden kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.